İki emniyet görevlimizi, iki emniyet sözlerimi bitirebilir miyim? Şu anda konuşmamı tamamlayın.
Esas meselemiz işsizlik. Vallahi açım ben.
AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal, partisinin Adıyaman İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Mahir Ünal'ın konuştuğu sırada salonda bulunan bir vatandaş yüksek sesle ülkede esas sorunun işsizlik olduğunu söyledi. Yaşadığı sıkıntıları anlatmaya başlayan vatandaş, "Kendim de AK Parti'deyim. Sayın Başkanım, ülkede esas meselemiz işsizlik. Vallahi ben açım şu anda." dedi.
İki emniyet görevlimizi, iki emniyet sözlerimi bitirebilir miyim? Şu anda konuşmamı tamamlayın.
Esas meselemiz işsizlik. Vallahi açım ben.
Ünal ise bu sırada araya girerek "Sözlerimi bitirebilir miyim güzel kardeşim? Konuşma yapıyoruz burada." ifadelerini kullandı.
İki emniyet sözlerimi bitirebilir miyim?
Vatandaş ise sözleri sonrası parti görevlileri tarafından salondan dışarı çıkarıldı.